İşte onun için Allah diyor ki, kendinde hiç düşündün mü sen? Gördüğün mizacın içine ben neyi sakladım sende? Hiç ona baktın mı? Bu alemde bütün varlıkların arasında seni bir özel kıldım. O özellikteki tecellileri idrak edebildin mi, görebildin mi? Benimle olabilmeyi sana ikram eyledim. Bir anda rüyanda diyor ki en uzun rüya kaç saniyedir? kırk beş saniyedir. kırk beş saniyede sana bir saatlik olay yaşattırabiliyorum ben. Senin içinde böyle bir ulu sır koymuşum bak. Dikkat et. Arada sen maneviyat ehli olmasan bile normal insanlara da Allah apacayip şeyleri gösteriyor. İçindeki olağanüstülüğü fark et diye yani. Bir rüyada sana gelecekte olanı da gösterebiliyor. Allah Subhanahu ve Teala. Nasıl oldu bu? Nereden gördün? Nasıl elde ettin? Hiç bunları düşünme, hiç bu yollara girme. Dünyada hayvan gibi yaşarsan o zaman anlamazsın tabii niye yaratıldığını. Bu noktaya doğru dön diye sana diyor ki bir tefekkür et bakalım. Tefekkür anlamak için olan düşünceye derler. Tezekkür anladıktan sonraki haldir. Tezekkür nasihat çıkartmak demek yani. İbret almak demek. Onun için diyor ki İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri, Kur'an-ı Kerim'de tefekkür kelimesi ulul elbab lafzıyla geçmez. Lub kalbin özü demektir. Kalbin özünden olan tefekkür tezekkürdür. Yani nasibi almış bir tefekkürdür. Manayı çıkartmış tefekkürdür. Onun için ulul elbab, yani kalbin dış kapakçıklarından içeriye doğru girebilmiş maneviyatta olan insanlar, onlar anlatılanı tefekkür edip oradan nasibini alırlar. Vaaz-ı nasihat çıkartırlar. Kur'an'ın sırlı ifadeleri bunlar. Tabii nice nice dersler var arasında almamız gereken.